Evet, oyunun birinci bölümünü çektim ama hikayeyi hiçbir şekilde anlamadığım için oyunu Türkçe yama yaptım. Umarım bu sefer keyifli oynayabilirim ve hikayeyi anlatabilirim. Ee, uzun zaman oldu, birazcık şu anda heyecanlıyım. Uzun zamandır video çekmediğim için Resident Evil Village izledim. Ve dedim ki benim de çekmem lazım. Bu sahneleri gösterirken ben de bir konuşayım. Ve oyunu e, seriye baştan başlamaya karar verdim. Ben dörtten başlamıştım. E, Leon'a aşıktım ve oyunu sürekli sürekli sıfırladım. E, dörtten sonra beşe böyle bir baktım. Çok Resident Evil e, evrenine hakim değilim ama yine bir şeyler biliyorum. E, altı çok felaketti. yedi işte yediden sonra o Ethan falan karakterleri çıkmaya başladı. Ama tabii yan oyunlarda var. Çok karışık ya, gerçekten çok karışık. Neyse, başlayacağız, hepsini bitireceğiz inşallah. Tekrardan hoş geldiniz ve hadi başlayalım. Umarım bu sefer hikayeyi anlayabilirim. Gerçekten e, Türkçe yaması olması güzel olmuş. Mutlu oldum. Ben hiç bulamayacağım sandım Türkçe yamasını ve oyun Resident Evil serilerinin e, İngilizcesi gerçekten çok ağır. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Normalde İngilizcem güzeldir. Yeni oyun diyeceğim. Az önce öldüm. Köpek saldırdı. İnşallah bu sefer hikayeye başlayalım.
Resident Evil Zero.
İyi seyirler.
A Midwestern town in America, Raccoon City. A solitary island far off in the sea, Rockfort Island. An island that would become the second Raccoon City, Sheena Island.
Hmm.
There are still many unanswered questions about these seemingly unrelated yet intensely traumatic events. Though it is believed that the international enterprise Umbrella was somehow involved, little is known as to the origin of this faceless corporation.
Ah, şu Umbrella yok mu?
When was it established? By whom?
Albert Wesker mıydı?
And how was the T-virus created?
Oyundayım anne. Tamam.
To uncover the truth, we must delve deeper into the events which transpired in the beginning, before the mansion incident.
Hı.
Leave it up to me.
Really?
Raccoon Ormanı bin dokuz yüz doksan sekiz.
Hmm. Do you think so too?
Ben doksan dokuz doğumluyum.
Yeah.
Do about it.
Should hold off for a while.
But I wonder how those R and D people would react to this.
Bence bu adam hayatta kalacak, o gözlüklü. Bana öyle bir geldi. Çok sanki bir şey hakkında bilgi sahibiymiş gibi duruyor. Ay. Evet, bu teyzemiz mi kontrol ediyor, yönetiyor o bu yaratıkları? Ay, iğrenç. Ya normal direkt sal kardeşim zombileri, ne şey yapıyorsun? Yaratık maratık uğraştırıyorsun bizi ya.
Bu teyzemiz mi yapıyor? Kesin bu teyzemiz yapıyor. Neyse abla, seni bulacağız artık. Kesin boss olarak çıkarsın karşıma oyunun en sonunda ta. iki saat sonra Raccoon Ormanı.
It began as a simple investigation of some bizarre murders in the suburbs of Raccoon City.
Hı? Çok iyi ya Türkçe olması.
Nothing in our training could ever have prepared us for the nightmare that ensued.
Rebecca. Bunu biliyorum.
We never stood a chance.
Animasyonda vardı. Rebecca'ydı inşallah adı. Yanlış hatırlamıyorum.
What's going on?
Şimdi çok biliyormuş gibi.
Engine failure.
Motor arızası.
Emergency landing.
Acil iniş. İn kardeşim in. Böyle zaten korku oyunlarında her şey zombiler yetmiyor. Bir de helikopter düşmesi, yok bir şey patlaması falan. Her şey üst üste gelir.
Check the current position and investigate the surrounding area.
Hı. Araştıralım bakalım.
Captain, look!
M P. Abo.
Captain!
Hmm?
Hı?
What happened?
Iy, ı. Aha.
Court order for transportation.
Nakliye için mahkeme kararı.
Prisoner Billy Coen, ex-lieutenant, twenty-six years old.
Mahkum Billy. Eski teğmen yirmi altı yaşında.
Court-martialed and sentenced to death July twenty-second.
Ne? Ne oluyor lan? Oyunum gitti. Ölüm cezası.
Prisoners to be transferred to the Regathon base for execution.
Aha. Doğru çevirmişim ben bunları.
Those poor soldiers. They were good men just doing their jobs, and that scum murdered them and escaped.
Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz.
All right, everyone, let's separate and survey the area. Our friend is brutal and ruthless.
Hadi bakalım.
Keep your guard up.
Vallahi adamın üstüne kaldı ya. Zombiler yaptı. Vallahi o yapmadı ya. Ben şahidim. Hı. Ya arkada rescue falan yazıyor. Rebecca'nın çok tatlı olmuş. Ee, bu tabii ilk başları ben dörtten başladığım için sadece Leon var bende. Başka karakter yok. Jill var. Leon'umda Ada mı? Ada Wong vardı.
Train.
Tren. Hemen gir. Hemen. Allah'ım. Niye ya? Ben belki girmek istemiyorum. Ben oyunu ormanda oynamak istiyorum. Hı. Gir sen de, ne kadar şey verdin ya. Gerilim.
O sonunda kapı kilitlendi. Artık geri dönüş yok. Allah yardımcımız olsun yani, ne diyelim, Allah bir yolunu buluruz artık. Çantalar falan. Ben bu kapıları... Ay evet ya, ben Steam yorumlarını, yorumlarını okumuştum birazcık. Kontroller falan çok kötü diye şey gelmişti. E, yorumlar görmüştüm. Gerçekten de kamera açısı falan. Ben az önce köpeğe öldüm ya. Köpeğe öldüm. Yemek vagon, yemek vagonu kapısı kilitli. Giremezsin. Tamam. Eski oyunlarda böyle mesela bir odada dört kapı varsa üç kilitli oluyordu. Biri yolunu gösteriyordu ama şimdi bütün odalar açık. Ve nereden gitmen gerektiğini bilmiyorsun. Kapı geçişlerinde çok sinir oldum. Bir anda sanki üstüme bir şey atlayacak. Yani oyunun bir bölümünde kesin yapacaklar yani kapı açılırken zombi.
This is Officer Chambers from STARS Bravo Team. Please identify yourself.
Chambers.
Is someone there?
Var var. Ay çok güzel kız ya valla. Radyoymuş duyduğumuz. Ne diyor? Dinleyelim bakalım. Hı? Aha. Ben buraya geçmiştim. Burada ölmedim Allah'tan. Biraz ileride öldüm. Bir de şey diye tahmin etmiştim. Hani oyun ilk ateş şeyini, animasyonunu yapar. Evet arkamızda. Evet. Nişan almayı. Ha tamam. Şimdi çaktım. Çok kır oldu. Ay atladım ya bayağı üstüne zombinin gel beni ye diye. Allah ne yapıyorsunuz siz ya? İki kişi şey olur mu? Hmm. La öl Allah Allah. Oha, hala ölmemiş manyak. Sen arkana dönene kadar öldürürüm ben seni. O kadar çok mermi harcadım ki.
What just happened? I, I thought they were dead.
Az önce ne mi oldu? Ölü olduklarını sanıyordum. Ben de öyle sanıyordum. O kadar çok mermi ve can harcadım ki bana şu var ya, şu sanki e, hani böyle kalkacakmıştı sanki o kadar aç değilmiş ya, buna değmez gibi bir yatışı var bu adamı, sevmedim. Aç bakayım. Bir şey verseydim bari ya. Canman. Evet, C'ye basıyordum burada. C'ye basarak menüye e, girebileceğimi fark ettim. Tehlike diyor. O kadar ısırıkların aldığından yani normaldir. Şimdi odalara girdim. Odalar, oda, konuşamıyor böyle. Odalarda bir şey yok. Az önce ben girdim. Burada hep oynadım ama İngilizce oynadığım için hiçbir şey anlamadım. Metin falan var odalarda. Çeviremedim. Dedim ne oluyor falan. İşe yarar herhangi bir şey yok sanırım. Ama burada mermi var. Al bakayım. Kullan hatta.
Hı, tamam kırk beş mermi. Ama bunu nasıl R, R'ye basınca o şey olmuyor mu ya? Şey yok mu ya? Seçenekler. Kontroller bir hani öğreneydik ne var ne yok. Yukarı, sağ, sol. Yürüyüş mü? Nişan al, shift. Ha. Evet ya, eski oyunlardaki o mekanik. Nişan alırken yukarı, aşağı. Yukarı da çok yukarı nişan alıyor. Onayla. Yukarı, ha, partner. Şarjör. Shift R diyor. Nişan alırken. Ha, nişan alırken. Nişan alma şeyde. Hedef değiş. Harita da var. Bakayım. Ses çok komik ya. Hmm, evet. Tamam. Sanki bir şey anladım haritadan da hiç anlamam haritalardan. Şurada bir not. Bakayım. Yolcu günlüğü. on dört Temmuz. Bugün patrondan emirler geldi. Arklar dağlarındaki laboratuvardan kalanları araştırma işi bize kalmış. İki grup halinde gidiyoruz. İlk grubun asıl görevi yarım kalan deneydeki kalan şeyleri bulma. <laughs> Yarım kalan deneydeki kalan şeyleri bulma. Aynen. Çok anladık. on altı Temmuz. Ne yazık ki Bow test üretimi bu soruşturma nedeniyle askıya alınmak zorunda kaldı. <clears throat> Ne kadar üzüldüm şu an bilemezsiniz. Model Y yüz otuz dokuzda aynı durum var. Hala kabukluların T virüsüne karşı verdikleri tepkiyle ilgili çoğu şey bilmiyoruz. Kabukluların derken, e, böceklerden mi bahsediyoruz? Ay. İlginç araştırmalar kaldı. Tür ve beslenme koşullarına bağlı olarak küçük bir doz T bile dayanıklılık, büyüklük, iç toksiklerin artışı ve beyin gelişimi alanında kayda değer bir değişiklik sağlayacak. Eğer bu etkiler kontrol edilebilirse bu bir tür silah üretebilir. Yani tamam, böceklerde deneyin ama bu niye insanları sıçrıyor mesela? Niye az önce ben ısırılıyorum? Ama ani gelişime bağlı olarak kabukta kırgı, kırılganlıklar oluşuyor. Ay ya iyiymiş ya, tamam, en azından bir şey var. Bazı bölgeler son derece de zayıf oluyor. Sorun şu ki bu zayıflıklardan biri kafatası. Yani o yüzden diyor ki kafatasından vur diyor. Gittiğimiz laboratuvarda acaba bunun üzerine mi çalışıyorlardı? Bulunacak veri ve örnekler araştırmamızda bize yardımcı olacaklar. on dokuz Haziran. Nihayet o gün yaklaşıyor. Tedirginliğim giderek katlanıyor. Raccoon şehri gazete ve T V kanalları banliyölerdeki garip cinayetlerin raporlarıyla dolu. Hmm, acaba cinayet mi? Acaba sorumlusu kim? Bunun sebebi malum virüs olamaz. Yoksa olabilir mi? What? Hayır, bunu şimdi düşünemem. Sorunsuz bir şekilde yürüdüğünden emin, ol-, emin olmak için keşfe yoğunlaşmak zorundayım. Çık.
Yolcu günlüğünü aldın. Niye alıyoruz ya? Çantamızda niye böyle şeyler taşıyoruz? Her seferinde bu animasyona girecekse biz bu oyunu dört saatte atıyorum bitireceksek animasyonlarla beraber beş saatte anca bitiririm. Aa, az önce adam yatıyordu orada, orada şey diyor hani karakter incele dediğimde. Zavallı adam uykusunda saldırıya uğramış gibi falan diyor. Mürekkep şeridi alınsın mı? Var mürekkep şeridi. Herb var. Daktilo mu? Save. Ha. Ha et ya. Az önce etmemişim, öldüm. Yoktu. <laughs> Bir şey. Kayıt. Eyvallah. İlk kaydımızı yapıyoruz. Hadi bismillah. Bak doğru hatırlıyorum şunu adını, Rebecca. Herb'imizi alalım. Hatta kullanalım. Soruşturma emri. Kan ile lekelenmiş bazı yerler okunaksız. Hmm. Hmm. Raccoon şehrinin sekiz mil güneyinde Arklar Dağları'nda şirketimizin yönetim ve eğitim tesisi bulunmaktadır. Burası yıllar önce kapandı. Şimdi tesislerin yeniden açılması için bir ön çalışma yapıyoruz. İlk keşif birimi zaten orada ve keşif yapıyorlar. Takımınızı destek birimi olarak istiyorum. Sonraki emirlerinizi William Birkin ve birinci keşif takımından alacaksınız. Kalan kanı zarar görmüş ve okunmaz durumda. Hmm. Soruşturma emrimizi aldık. Az önceki şey diyordu ya hani e, evet şimdi aklıma gelmiyor. Gözüm acıyor. Tam burada öldüm az önce ya. Bu kalkmıyor. Kalkacak zannetmiştim. Spoiler vereyim size. Tren çalışanı cesedi acımasız bir şekilde paramparça edilmiş. Elinde bir şey tutuyor. Alalım bakalım. Tren anahtarı alınsın mı? Evet. Ha, bu anahtarı nereye sokacağım? Onu bulamadım az önce. Evet. Billy miydi? Geldi Billy.
Billy.
Teğmen.
Lieutenant Cohen.
So, you seem to know me. Been fantasizing about me, have you?
Ne demezsin.
You're the prisoner that was being transferred for execution. You were with those soldiers outside.
Oh, I see. You're with S T A R S. Well, no offense, honey, but your kind doesn't seem to want me around, so I'm afraid our little chat time is over.
Hiç alınmadım ya. Ne alınacağım?
Wait! You're under arrest.
No thanks, Dollface. I've already worn handcuffs.
I could shoot, you know.
E vur o zaman.
Evet, idam edilmek üzere bir tane mahkum uzaklaşıyor ve ben...
Edward! You all right?
Edward, aha. Aha.
What happened?
Sence iyi mi? Sence iyi mi?
Worse than...
Durum vahim. Ve yapamayız.
We can't.
O kadar umutsuzluk bir şey yapma be.
You must be careful, Rebecca. The, the, the forest is full of z- zombies and monsters.
Ha, birazdan bu da kalkıp beni döver.
Zombies and monsters.
Zombi ve yaratıklar mı?
Uh, uh.
Vaa! Ah! Ve öldü adam. Çok saçma. Evet. Küçük küçük gel bakalım. Seninle az önce bir hesabımız var. Gel lan. Gel lan. Ay! Şerefsiz. Öldü mü? Müzik kesilmediğine göre ölmedi. Hadi lan. Gel lan. Bu kamera açısı iyi. Az önce e, dolaştım ve beni yediler. Yine öldüm ya. Şuraya, şuraya girdim mi? Kilitli ve açılamaz. Kapıda kondaktörün ofisi yazıyor. Kondüktör. Kondüktörün ofisi. Yazsın bak. Herb mörp bir şey verin lan. Sen kalkacaksın mı? Edward. Birkaç saat öncesine kadar çok mutlu biriydin. Elinde bir şey tutuyor. Ha! Tabanca mermisi. Al, ya mermi değil bana. Can ver, herb ver, ot ver bana. Evet. Ne anahtarı aldık biz? Tren anahtarı ama nereye açıyor bu? Buraları tekrar. Buralar bakınca bir şey yok. Hmm. Daktilo'da yine save alacağım lan ben. Şimdi ölürüm. Bir daha beni onlardan bas başlatır falan. Ben işimi garantiye alayım. Hı. Nişan alıp R'ye basınca değiştiriyormuş şeyi. Kapıdan girip çıkmalar çok uzun sürüyor. Kenny diyesim geliyordu mu? Neydi adı bilim? Aha. Ne haber reis? Öldün mü? Ölmemiş ya köpek.
Bu da çok... Resident Evil'da tekmeleme gibi bir şey vardı galiba. Ölün ne oldu? Buraya mı? Kilit şurası ya. Şuradan. Diye. Hazır kimse saldırmıyor. Şuradan çıkabiliyor muyum? Aa, çıkabiliyorum lan. Kesin orası açılmayacaktı da oradan şey olacaktı diye tahmin ediyorum. Şu herb'ı alıp tekrar aşağı ineceğim. Herb de şeyden kaldı. Fethi Samanyazi'ni izliyordum Resident Evil Village'i. Orada Eray sürekli hani herb herb diyordu. Evet, merdiven olmaz. Bakayım. Evet, yukarısı bir yere gidiyor. Burası bir yere gidiyor. Burası trene ilk girdiğimiz yer büyük ihtimalle. Aha, buraya gitmemiz gerekiyormuş.
This is Rebecca.
Animasyon girdiğine göre.
Over.
Rebecca, can you hear me? This is Rico. What's your location?
Enrico.
Over.
Tren.
Enrico! Hello! Can you read me?
Çok bağırma, zombiler var etrafta.
Please respond.
Hani biliyorsun sese geliyorlar falan.
Rebecca, I can hear you. Now listen up. We've obtained detailed information on the fugitive from a document found in the wrecked wagon.
Ha. Ha.
Billy Coen killed as many as twenty-three people.
Ne? yirmi üç kişi mi? Yuh.
Twenty-three people.
We have also confirmed that he was institutionalized, so keep your guard up. Can you hear me, Rebecca? Over.
Acaba yirmi üç kişi insan mıydı?
Stay alert, Rebecca. You wouldn't think twice before killing you.
Hani insanken mi öldürdü yoksa e, seni öldürmeden iki kere düşünecek ne öyle bir şey mi dedi göremedim ama az önce öldürseydi öldürürdü yani, ben onu düşünürdüm.
Enrico! Captain! Hello? Hello!
Şurası çok havaya ateş ediyor. Çok havaya ateş ediyor. Ya kanka hiç uğraşamayacağım biliyor musun? Hı, burasıymış. Aa, ihtiyacın yok, atmak ister misin? Atalım bari, çantada boşuna yer kaplamasın. Burada bir şeyler var. Burada e, en son yukarı çıkacağım. Bir şey olmazsa. Herb'ümüz var nasıl olsa. Aha. Bu ne? Animasyon mu girdi? Buradan da bir yere çıkıyor yukarı.
Aha.
It's gonna be dangerous from here on in.
Billy.
Why don't we cooperate?
Çok mantıklı.
Cooperate with you?
Kabul et. Hemen kabul et.
Listen, little girl, if you haven't noticed, there's some pretty freaked out things on this train. And I, for one, want to get out of here.
Evet, farklı.
I don't think we stand a chance doing it alone.
Ben de öyle. Aynı şekilde.
You expect me to trust you, a wanted felon?
Ben güvenirim.
I don't need your help.
<clears throat> Vallahi güvenirim.
I can handle this on my own. And don't call me little girl.
Var var. Alın demeyeyim ya.
<laughs> All right, Miss Do-It-Yourself.
Vallahi halledemem.
What should I call you?
The name is Rebecca Chambers, but that's Officer Chambers to you.
Well then, Rebecca, why don't you go and try while I wait here?
Yapma. Allah'ım adam beni gönderiyor ya. Ne kadar kibarsın. Kibarlıktan ölüyorsun şu anda. Ve ben sürekli tutuyorum ya şöyle. Güç kaynağı yok. Tamam, güç kaynağı atacağız. Sonra buraya gireceğiz. Ha, şurada bir not var. Okuyalım. Katılımcılar için bilgilendirme. Servis aracı yaklaşırken bazı katılımcılar çalışanların arabayı getirirken geçtikleri bazı otomatik kapıların kapatılmasını istedi. Ne? Ama otomatik kapının anahtarı beşinci aracın tepesinde. İstenilenler tren garajı girdiğinde uygulanacaktır. İstenenleri yaptıktan sonra servis aracının ikinci katının arası, arkasında bulunan merdiveni kullanın. Umbrella şirketi bakım departmanı. Beşinci e, vagonun üst şeyine mi çıkacağız? Biz şimdi kaçıncı vagondayız? Staff only. Neyse çıkalım bakalım. Niye arkaya bakarak gidiyorsun? Sen de bir emin olamadın. Sen de bir güvenemedin kendine. Ben de güvenemedim Rebecca. Acaba kabul mü etsek adamın teklifini? İşbirliği mi yapsak? Kim girdi ki diğer taraftan ki? Zaten bu Resident Evil'da o cümle meşhur yani, o diğer taraftan kilitli. Aha, animasyon. Dayım, ne yapıyorsun dayım? Öyle kız yaklaşma. Buradan görüyorum öyle olduğunu. Atlayacak birden üstüne.
Um, excuse me, sir.
Tabii ilk olduğu için. Ne olduğu hakkında bilgileri de yok.
Sir.
Adam uyumuş böyle. Ben inanmadım şimdi. Ben dedim sana ya. Aha. Aha o ne? Aha. Aha o ne? Böcek. Göz. Aha. Pü Rebecca. Adam sana dedi ki gel dedi. Takım olalım dedi. Birlikte halledelim dedi. Beni nelerle uğraştırıyorsun ya. Bu ne şimdi? Az önceki karizma şeye bak. Nasıl yürüyor? Oha, el attı. O ne ya? Aha. Ha işte şöyle ya.
Ben de iki tane şey... Oo, bir şey değil mi? Aşırı karizma. Ama benim gönlüm Leon'da yani. Üzgün tatlım. Öyle gidersiniz işte. Tabii ilk olaylar olduğu için tabii kadının daha hiçbir şeyden haberi yok.
Are you okay?
Bizim gibi bilmiyor. İyi misin? Devam ki. O ne ya?
Hmm?
O ne? Kadın şarkı söylüyor. Kesin bu salıyor ha. Aa bak dedim bak. Çağırıyor evlatlarını. Ben bilirim. Hı. Kadın mı bu erkek mi ya? Kadına benziyor ama. Çok sinirli baktı.
Who is that guy?
Herif dedi erkekmiş.
Ah!
Ay elbise giyince ben şey zannettim.
What's going on? Who's controlling the train?
Neler oluyor? Treni kim kontrol ediyor?
Go and check out the first engine car.
Git ve ilk lokomotif vagonunu kontrol et.
Listen, we gotta cooperate with each other from now on.
Ne?
You got that?
Bu da tutturdu. Normalde benim yalvarmam gerekiyor. Bak abi ne olur gel bana
Well, I don't...
Clue in, girl.
yardım et diye.
Or maybe you like being worm bait.
All right, but you just remember, I will shoot you if you try anything funny.
Hı hı.
Fine.
Bu zamana kadar vurmamışsın.
Now take these with you.
Bundan sonra vurursun. Biraz hikayede şeylikler var. Mermi ya can verin bana can can.
If you find anything, give me a call, all right?
He ararım ha tamam. Ya kız çok tatlı şimdi kızamıyorum da ama yani. Biraz da akıl yani değil mi? Oyuncu kılavuzu karakter değişimi. Ha. Hı. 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 Buraya çevirmemişler ama güçlü müçlü yani adam. Ha. Ee, objeleri itebiliyor. Hmm. Kombinleyemiyor şeyle. E tamam. Rebecca sağlıkçı olarak bunu da işte hmm, güçlü erkek olarak kullanacağız. Eğer partner. Hı. Hı. Resident Evil bulmacalarını çok seviyorum ya.
Bir S M bir şey ver de bari. Evet, nereye gidecektik biz? Ben görevi unuttum ya. C'de falan yazıyor mu? Bir saldırı boşta yalnız. Benim durumu iyi de. Benim Herb'le ne iş yapabilirim ya? Bir şey vermiyor. Aa, bu beni takip mi ediyor? İyi, gel bakalım reis. Gidek. Neyse, eyvallahydım. Bitireceğim çünkü kaç dakika olmuş? otuz dakika olmuş. Bir de şey... İyi ya. Benle gelmesine sevindim. Kendimi yalnız hissetmiyorum en azından. Aç bakayım kapıyı. Ay, iki tane varmış ya. Allah seni. Aa. Allah kahretsin ya. Vallahi ben bıktım artık. Vallahi billahi bıktım. Ta nereden başlatacak?
Resident Evil Zero.
Neyse. Artık bundan sonra cana daha dikkat edeceğim. Çok fazla şey olmadı. Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Bir sonraki bölümde buraya kadar gelip oradan hani başlatırım artık kaydı. Neyse, bugünlük buraya kadar yeter bence. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Konuşamıyorum böyle üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Ben beğendim. Türkçe olması güzeldi. Ama sürekli ölüyorum. Bu ikinci ölüşüm ya. Neyse. Şey yapacağız artık. Ay, konuşamıyorum.